Gebze'de TÜBİTAK Mükemmeliyet Merkezleri açılışında konuşan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, daha çok yol var, Kanal İstanbul gibi muhteşem projelerimiz var. Birileri fil dişi kulelerde ahkam keserken, milletimize karamsarlık yayarken biz büyük ve güçlü Türkiye hedefimize yürüyoruz dedi. CHP'nin boykot kararı aldığı CNN Türk'e konuşması dikkat çeken Muharrem İnce, hain ve bölücü diyenleri biliyorum. Haftaya Ankara'da olacağım. Kim hain, kim bölücü herkes açıklamamda görecek ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi'nin Diyarbakır'daki 1. Olağan Kongresi'nde konuşan Genel Başkan Ahmet Davutoğlu, Erdoğan'ı hedef alarak devlet yönetimine aile bulaştırılırsa çıkan ilk yangında devlete millete bakmazsın, çocuğunun, eşinin, kardeşinin, damadının derdine düşersin dedi. Yoğun bakımlarda yer olmadığı haberlerini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kasıtlı olarak nitelemesinin ardından sağlık çalışanları isim vermeden tabloya dikkat çekiyor. Konya'da vaka sayıları hızla artarken hastanelerde boş yer kalmadığı, ölenlerin çoğunun zatürre diye kaydedildiği belirtiliyor. Hatta bir sağlık personeli durum salgının başlangıcındaki İtalya gibi diyor. CHP'li Sezgin Tanrıkulu'nun soru önergesine verdiği yanıtta mültecilere yardımın Avrupa Birliği tarafından finanse edildiğini söyleyen Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, söz konusu yardımlar uygulanırken kendi vatandaşlarımıza ayırdığımız mali kaynakların kullanımı söz konusu değildir derken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mültecilere 40 milyar dolar harcandığı açıklamasını yalanlamış oldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Lübnan'da Türkmenlere yönelik yaptığı vatandaşlık açıklamasının ardından Gaziantep'te bulunan Suriyeli Türkmen dernekleri bir basın açıklaması yaparak vatandaşlık talebinde bulundu. Kuzey Marmara Otoyolu çift alan mevkiinde kurtulan yolcuların ifadesine göre şoförü uyuduğu için yoldan çıkan Metro Turizm'e ait otobüs duvara çarptı. Kazada 5 kişi hayatını kaybetti, 3'ü çocuk, 10 kişi ağır yaralandı.